Yepyeni bir maceradan herkese selamlar. Arkadaşlar ben yaklaşık 25 gün önce, evet, 25 gün önce bilet almıştım. Malta'dan İtalya'ya, Milano'ya. 30 euroya ben gidiş dönüş bilet almıştım Milano'ya. Dedim ki aradaki mesafe yani 3 günlük gitmeyeyim, 7 günlük gideyim. Giderken de Milano'dan trenle başka ülkelere seyahat edeyim. Ben de Milano'dan Zürih'e tren fiyatlarına falan baktım. Ucuz görünüyordu. Bir de 4 saat mi 3 saat mi öyle bir şey görünüyordu. Dedim ki Milano'ya giderim. Milano'dan da Zürih'e giderim. Zürih'ten Münih'e, Almanya'ya. Almanya'dan da tekrar Milano'ya geri dönerim. 7 günüm var. Ve bu şekilde ben bileti erkenden aldım. 30 euroya falan, 32 euroydu galiba. Bilet aldım ve şimdi havalimanındayım. Malta havalimanındayım. Ben İtalya'ya gideceğim, Milano'ya. Bu gece Milano'da kalırım. Sabaha doğru Zürih'e, İsviçre'ye geçeceğim. 2 gün orada kaldıktan sonra Almanya'ya geçeceğim. Almanya'da da 2 gün kalıp sonra Milano'ya geleceğim. Milano'yu gezeceğim. Böyle bir seyahat edelim dedik. Şimdi uçağa bineceğim. Milano'da görüşmek üzere. Arada az daha ben uçağı kaçırıyordum. Yemin ederim ödüm koptu ya. Yanlış yerde durmuştum. Sormamıştım da. Sorun arkadaşlar, kafanıza takılan bir şey ya da bilmiyorsanız sorun, ayıp değildir. Öğrenmemek ayıptır. <laughs> Ready to go. Herkese yeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar Bergamo'ya ulaştım. Benim aslında Milano'ya gitmem gerekiyor. Milano Bergamo arası ise 45 dakika uzaklıkta. Şu an otobüsü bekliyorum. Otobüs de yaklaşık 40 dakika sonra gelecek. Yani ben buradan Bergamo'dan Milano'ya geçeceğim. Milano'da tren istasyonundan Zürih trenine binip Zürih'e gideceğim. Şu an plan o şekilde. Bekleyeceğiz bir 40 dakika. Saat 3'te otobüs geliyormuş. Otobüse binip direkt Milano'ya gideceğiz. Milano'dan sonra da inşallah Zürih. Bakalım artık orada tren saatleri nasıl oluyor, neler oluyor. Bakacağız, göreceğiz. Şimdilik şöyle bir yerdeyiz. Havalimanı arkadaşlar. Burası Bergamo Havalimanı. Yaklaşık sanırım Milano'da 3 tane havalimanı var. Bir Milano merkezde var, Bergamo'da var, bir de bir başka bir yerde 3 tane yanılmıyorsam. Bu da ek bilgi olarak kalsın. Siz geldiğinizde muhakkak biletinizi Milan merkeze kesin. Çünkü Bergamo'dan oraya gitmek biraz daha maliyetli oluyor. Otobüs bakacağız şimdi ne kadara gidiyor. Onu da söyleriz.
Selamlar. Arkadaşlar geldim. Kahve aldım. Dedim ki biraz bekleyeyim, bekleyecek gibiyim. Bayağı şey oldu. Hani saatler uymuyor. Bir saat sonra otobüs gelecekmiş. Şimdi otobüsü bekliyorum. Buradan otobüse binip şeye geçeceğim. Daha Milano'ya geçeceğim. Oradan sonra da bayağı bekleyecekmişim. Çünkü 5'te falan açılıyormuş. Saat şu an 3'e geliyor. Yani maksimum minimum 2 saat falan beklerim. Bakalım inşallah fazla. Bu arada kahveyle su arkadaşlar bitti. Yaklaşık 5 euro falan tuttu. Şu an havalimanındayım. Fiyatlar çok da şey oynamıyor ya. Yani merkezle havalimanı arasında çok uçuk rakamlar yok. Bu da normal su değil. Biraz gazlı bir su. Burada zaten soda falan bulamazsınız. Genelde gazlı su oluyor. Eğer soda tarzı su istiyorsanız. Normal su da var. Onların renkleri değişik oluyor. İnanılmaz yoruldum. Dışarı çıkalım, biraz hava alayım. Burası çok kötü kokuyor arkadaşlar. Cidden çok kötü kokuyor. Çünkü herkes burada uyuyor. Şöyle göstereyim. Sokakta bir sürü uyuyan insanlar görebiliyorsunuz. Şeyde havalimanı içerisinde zaten dışarıda falan bayağı var insanlar. Şurada içeride bayağı var. İnanılmaz böyle şey olmuş. Ayak kokuları falan sinmiş içeriye. Herkes bekliyor işte şu an. Kiminin akrabası gelecek. Kimisi işte uçuşu var. Kimisi işte bir yere gidecek. Benim gibi gariban beklemiş. Milano'ya, Zürih'e gidecek. Öyle arkadaşlar. Biraz yorgunluk bastı ya. Ama Allah'tan dün iyi uyumuştum. Oluyor ya. Yani yolculuğa çıktığınızda kural bir bence şey yapmanız gerekiyor. Uykunuzu yola çıkmadan önce uykunuzu iyi alıp suyum düşüyor, suyum düşüyor, suyum düşüyor. Tuttum, tamam. Uykunuzu iyi almanız gerekiyor. Yoksa cidden şey oluyor. Yani hep bir yorgun gezemiyorsunuz ve gezinin tadını çıkaramıyorsunuz. Suyum düşüyor. Ben kapatayım. Şöyle <laughs> su düşmek üzere. Şöyle bir yerde. Ops. Ne hayallerle gelmiştim şu tren istasyonuna. Arkadaşlar geldim, bilet alacaktım. Bilet aldım gerçi de. Havalimanından Milano merkeze geldim. 12 euro falan verdim otobüse. Geldim burada bir kahvaltı yaptım. Tren istasyonu daha açılmamıştı. Oraya da işte 5 euro falan gibi bir şey verdim. Her şey çok uygun dedim. Aa dedim ucuz vallahi, iyi güzel. Ya tren Milano'dan İsviçre Zürih'e 80 euro abi. Allah'ım yarabbim, dur şu manzarayı göstereyim. Bir 10 dakika düşündüm. Vereyim mi vermeyeyim mi, vereyim mi vermeyeyim mi, 10 dakika düşündüm. Sonra kadın bana dedi ki İsviçre'ye gitmek için pasaportunu falan göstermen gerekiyor. Vizenin olması gerekiyor. Ben de tamam dedim o zaman. Hatta biletimi de göstereyim şöyle. Bilete 80 euro verdim. Çok büyük bir para. Should I enter? Thank you.
Is it okay? Thank you. 80 euro şu bilete verdim arkadaşlar Milano'dan İsviçre'ye. Allah'ım yarabbim, şimdi nereye? Yani arkadaşlar, Milano'ya yolunuz düşerse trenle 80 euro ödeyeceksiniz İsviçre'ye kadar. Şu manzarayı göstereyim sizlere.
La richiesta di fare.
Dışarısı niye görünmüyor? Ha. Öyle işte, şöyle bir... Vallahi bayağı düşündüm ama verdik. Yapacak bir şey yok. <laughs> Canım yandı ya 80 euro verince. 30 euro bak, Milano'ya gidiş dönüş 30 euro uçak bileti almıştım. 80 euro böyle oldu. Ama normalde de ben İsviçre için bilet bakmıştım. Uçak bileti 250 eurodan aşağı yoktu gidiş dönüş. Ya baktığında aslında aynı paraya gelmiş oluyor. Milano'yu da görmüş oluyorsun. Ama bir de bunun dönüşü var tabii. 80, 80, 160. Yine aynı <laughs> hesaba geliyor. Milano'yu görmüş oluyorsun. Bir şey olmaz. Öyle işte geldim şimdi. Arkadaşlar, 40 dakika sonra tren kalkacak. Şöyle her yerde peronlar var. Baya büyük. Her yere gidiyor. Neyse, ben hemen gideyim trene yerleşeyim. Ondan sonra güzel bir uyurum trende. Sonra da İsviçre'ye gidince gözlerimizi açarız. Çok güzel ya. Valla ben 80 euroyu verdim. <laughs> İçim yandı. <laughs> Allah'ım yarabbim. Valla inşallah inşallah çok güzel geçer. Ben zaten bunu bilerekten yola çıkmıştım. Mecbur verecektim. Başka Milano'da 7 gün geçirilmez ki. Gideceğim. İsviçre'den sonra Almanya'ya gider miyim onu bilmiyorum. Çünkü oraya gidiş dönüş bakacağız ya. Allah büyük inşallah. O zaman let's go. Hemen perona geçelim ve trene binelim. <laughs> Şöyle Business Club'da yerimizi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar, bu trene ben 80 euro bilet parası ödedim. İnanılmaz. Unutamayacağım. Ya hep böyle oluyor ya. Güzel güzel bütün seyahatlerimde. Roma'ya da ilk gittiğimde o zaman da check-in yaptırmamıştım. O zaman da 50 euro ödemiştim. O zaman da çok eğlenmiştim. Neyse, hep umarım bu da çok keyifli geçer. Bindim. Trendeyim şu an arkadaşlar. 4 saatlik yolumuz var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu seyahatimde genel olarak ne kadar harcadım, masraflar neler oldu, hepsi hakkında sizlere bilgi vereceğim. Uçak biletine 30 euro ödemiştim. İlk geldiğimde otobüs biletine havalimanından Milano merkeze 12 euro ödedim. Tam 12 idi. Ondan sonra bir 10 euroluk bir şeyler yedim. İşte iki defa kahvaltı yaptım falan. Kahvedir, sudur bilmem, onlar 10 euro tuttu. Yani yaklaşık bir 50 euro masrafım olmuş şu ana kadar. Bir de 80 euro buraya verdim. 130 euro şu ana kadar gitti. Daha birinci günüm. Ah, bir de İsviçre'ye gideceğim. İsviçre baya pahalıymış. Bakacağız, göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Böyle bu şekilde gezerek, şey yaparak deneyimliyorsun. Cidden öyle oluyor.
Denemeden olmuyor arkadaşlar. Gideceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım Switzerland nasıl bir yermiş. Ondan sonra Zürih nasıl bir yermiş. Göreceğiz. Bakacağız. Ama gerçekten gidilmesi gereken yerlerden bir tanesiymiş. Herkes öyle söylüyor. Biz de gidip göreceğiz. Ben şimdi burada biraz uyuyacağım arkadaşlar. Telefonumu şarj edeceğim. Ondan sonra da hazır olacağız. Güne bomba gibi başlayacağız. 27 Nisan'a girdik arkadaşlar. Saat şu an tam 7'ye geliyor. 10 dakika sonra tren kalkacak. O zaman let's go. Bak bizim arkadaş da geldi. Evet.
Almeno all'inizio.
3 saat bu manzarada bu şekilde yol aldık. İnanılmaz güzel bir deneyim. Bu manzarada sizlere böyle konuşmak istiyorum. Aslında saatlerce bu manzarayı sizlere göstermek istiyorum ama bilmiyorum ya, anlatılmaz. Harika bir manzaraydı gerçekten. Bayıldım ben ya. Instagram'da çok reels paylaşacağız. Ama cidden muhakkak fırsatınız varsa gelip deneyimlenin. Bazen böyle binalar çıkıyor. Eh diyorsun. Ama genel anlamıyla harikaydı. Hepsi müthişti. Çok az yolum kaldı. Hatta şurayı göstereyim son olarak.
E dopo eravamo andati anche una volta con la Voglio venire qua poi dopo. Qui era la prima volta, ero andata a trovarla, la prima volta che le dava la pappa.
Tam olarak manzara şöyle.